beş Aralık iki bin on beş saat on dört otuz. Evimin terasında yapıyorum bu çekimi. Sizlere çok ilginç bir durum göstereceğim. Hava sıcaklığı yaklaşık on derece bugün. Balkonda kenarda duran bir tuzağım vardı. O tuzağı artık içeri almayı düşünüyordum. Yani kışın dışarıda bırakmamak için. Fakat dikkatimi çekti, içinde uçan sinekler görünce bu mevsimde bile bu tuzağın kenarda on on beş gün önce koyulmuş çekici yemiyle birlikte sinek yakaladığını görmek bana ilginç geldi. İçinde şu anda yaklaşık on beş tane civarında canlı uçan sinekler var gördüğünüz gibi. Hava oldukça da rüzgarlı. Bu rüzgarda ve soğuk havada bu sinekleri yakalamış olmak oldukça ilginç. Bu arada size terasımdan, İstanbul Boğazı'ndan da bir görüntü vermiş olayım. Karşıda tarihi yarımadayı görüyorsunuz. En soldan başlayarak Sultanahmet Camisi, sağda Ayasofya ve Topkapı Sarayı. Biraz daha sağa kayacak olursak Haliç, Karaköy ve Beşiktaş'a doğru uzanıyor. Yukarıda da bir tane çekim yapan helikopter görüyoruz.